Herkese merhaba. Bugün sizlerle 2 Şubat 2024'te BİM marketlere gelen kumtel üçlü beyaz cam ankastre seti inceleyeceğiz. Öncesinde kanalıma abone olursanız ve videoyu beğenirseniz sevinirim. Gelin ankastre setin özelliklerine bakalım. Kumtel beyaz cam ankastre fırın, A+ enerji sınıfı, geniş iç hacim, %40, A varan enerji tasarrufu, kolay temizlenebilen geniş iç hazne, 3 pişirme fonksiyonu, ayarlanabilir termostat ve zil uyarılı zaman ayarı. Güçlü iç aydınlatma, sökülebilir çift cam kapak, tel ızgara, bir adet geniş emaye pişirme tepsisi. Ankastre ocağın özelliklerine bakalım. Gaz emniyet sistemi, otomatik düğmeden çakmaklı. Bulaşık makinesinde yıkanabilir emaye ızgara ve ocak bekleri, 8 mm dayanıklı temperli cam. Cam davlumbazın özelliklerine bakalım. Beyaz cam davlumbaz, yüksek emiş, gücü 3, hız kademeli, güçlü led aydınlatma, bulaşık makinesinde yıkanabilir, alüminyum filtre, mekanik cam, kontrol paneli.